Toplumsal olayları değerlendirirken sebep ve sonuç ilişkisi içerisinde değerlendirirsek doğru bir karara varmış oluruz başkanım. Yoksa sadece sonuca odaklanırsak, sebepleri gözden kaçırırsak ya da bilerek üstünü kapatırsak doğru bir yargıya varamayız. Bütün mesele bu aslında.
Aynen öyle.
Kadın öldüren erkekleri veriyorsunuz ama peki bu ülkede kocasını uykudayken, savunmasız bir şekilde uykudayken telle boğarak öldüren bir kadını neden söylemezsiniz? Yine kocasını uykudayken, yine savunmasız bir şekilde, savunmasız bir anında üstüne kaynar su dökerek öldüren kadınları neden vermez bu basın yayın organları? Daha bunun gibi yüzlerce, binlerce örneği vardır yani. Ama bütün bunların hiçbiri söylenmiyor. Az önce sizin ifade ettiğiniz gibi kadın aşağı, kadın yukarı, kadın aşağı, kadın yukarı. Ama bu şekilde olmaz.
Olmaz, olmaz. Değerli Samet Bey kardeşim, müsaadenizle bir soru cevap yapabilir miyiz sizinle? Ben sorayım, lütfen siz cevaplayınız.
Tabii ki, tabii ki, elbette. Tabii ki.
İzleyicilerimiz de izlerken lütfen katılsınlar bu soru cevaba. Bir erkek erkek öldürdüğü zaman erkek cinayeti deniliyor mu?
Hayır, denilmiyor.
Denilmiyor. Bir kadın erkek öldürdüğü zaman erkek cinayeti deniliyor mu?
Denilmiyor. Beraberinde de kim bilir ne yaptı ki öldürdü, haklıdır deniliyor bir de üstüne.
Evet. Peki bir kadın kadın öldürdüğü zaman kadın cinayeti deniliyor mu?
Hayır, yine denilmiyor başkanım.
Denilmiyor. Sadece ve sadece erkek kadını öldürdüğü zaman kadın cinayeti denilmesinin arkasındaki tuzağı göremiyor muyuz toplum olarak? Bu kadar mı?
Maalesef ki göremiyor.
Bu kadar mı akılsızlaştık? Bakınız, erkek erkeği öldürdüğünde erkek cinayeti denmiyor. Kadın erkeği öldürdüğünde erkek cinayeti denmiyor.
Denmiyor.
Kadın kadını öldürdüğünde kadın cinayeti denmiyor da niye sadece ve sadece erkek kadını öldürdüğü zaman kadın cinayeti deniliyor?
Evet.
Türkiye'deki 41,5 milyon erkeği soykırım hukukuyla yargılatmak için bunun altyapısını, zihinsel altyapısını hazırlıyorlar. Biraz kendimize gelelim, aklımızı başımıza toplayalım.